Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla dizi tarafından beğenilen damatan ve başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak makalelerini hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerle diziyle uçak sevilen oyuncularımız da yeni yepyeni videolarla onunla ilgili haberler olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz. Dermesi ekseri. Kanalımda açı videolarımı izlediğiniz için YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Dermesi ekseri. Hiç varsınız arkadaşlar. Hiç her zaman bizim